Bu gidişin bir dönüşü olur mu? Bana sorma. Sorgulama beni. Nasıldır bilemezsin ki beyaz sevdayı. Bir gece ansızın sarı verirler. Dağlar, taşlar bembeyaz olur. Kara sevdası vardır insana isyanı. Ayrılık sesidir solu verirler. Düşer yaprakları tek tek.
Karlı dağlar karanlığın bastı mı? Karlı dağlar karanlığın bastı mı? Oy, oy. Kahpe felek, zalim felek ayrılığın vakti mı? Karlı dağlar ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Asker ağam gelse yarelerim, ey olur, ey olur, ey olur.
Toprak çürütmekten korkar, kar üşütmekten. Zalimdir hayat, dinler mi? Belki uzak bir tutkudur bu, belki arsız bir sevda. Bahar olunca umutlanma, zamanı bellidir. Hep bir umutla açılırlar, beklentileri çaresizlik. Ama bilmezler ki, bilemezler ki, vefasızlık bekler onları. Onlar dağın süsüdür, yeşilin beyaz örtüsü. İşte dedim ya deli gönül, işte dedim ya. Yaylamın kar çiçeği, açınca geleceğim, açınca.
Allah bu askere ömürler vere, Allah şu askere ömürler vere. Oy, oy. Tezkeresini alıp geriye döne. Karlı dağlar, karlı dağlar ne olur, ne olur, vay ne olur, ne olur. Benim ağam gelse gelse yarelerim, yarelerim, ey olur, ey olur, ey olur.